Evet arkadaşlar, ben Ömer Cansız. Bugün sizlere tabletlerde ve mobil cihazlarda, telefonlarda, tabletlerde GTA nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Ve Google'a Android Oyun Kulüp yazıyoruz. Android Oyun Kulüp. Ve şuradaki ilk siteye basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık. Siz gördüğünüz gibi sağ taraftaki oyunlar var. Dream League, Minecraft falan, aşağıya doğru indikçe onlara sıralanıyor. Burada gördüğünüz gibi GTA San Andreas var. Ben oraya basıyorum. Çünkü bugün GTA yükleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi GTA var ve şu ilk yazıya tıklamanız Grand Theft Auto San Andreas 1.5 Full APK indire bastığımızda sistem birazcık yavaş olabilir fakat birazcık beklersek başarıyla indirecek. Tekrar girdik. Demin bir hata oluştu. Fakat şimdi olacaktır. Evet. Yukarıda geldi yeni site. Sitede şu an bir 10 saniye gösterecek sitede. Şurada gördüğünüz gibi alt tarafta 10 saniye diyor. Saniyeler yavaş yavaş sıfıra doğru inecek. Ve sıfır olduğunda yükleme işlemimiz başlayacaktır. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. İndirme işlemimiz başladı. Şurada gördüğünüz gibi GTA San Andreas Android yazıyor. Evet arkadaşlar, bu arada şunu da hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak diğer oyunların hileleri ve yüklemeleri yüklediğimizde size de bildirim gelebilir.
Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Niye bu kadar kısa sürdü diyeceksiniz. Ben o yüklenene kadar videoyu durdurmuştum. Şimdi dosyalarım klasörüne gireceğiz. Şurada görmüştüğünüz gibi indirme tamamlandı. Ve dosyalarım klasörüne girdik. Şurada şu şekilde göstereyim. Şurada GTA San Andreas var. Bunun üzerine tıklıyoruz. İleri diyoruz. Kura basıyoruz. GTA San Andreas tablet cihazımıza tamamen klasör olarak indiriliyor. Uygulama yüklendi. Şimdi bu şekilde açıp Resume Download'a basıyoruz. Sonra bundan sonra gerisi kendi kendine olur. Bugünkü indirme işlemimizi de şu şekilde gördüğünüz gibi tamamladık. Size iyi günler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.